YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte beko iki yüz yirmi T R şebeke sorunu çözümü nasıl yapılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. P O S cihazın ayarlar kısmından şebeke, e, ne diyelim, e, doğru yapılandırıldı mı kontrol ediyorsunuz. Şebeke seçimini buradan değiştirip, e, kaydet butonuna tıklarsanız şebeke sorununu çözüme ulaştırabilirsiniz. Yani burada yapmanız gereken şebeke ile ilgili, e, tüm işte buradaki, e, ayarların doğru seçildiğini, e, kontrol etmek olacaktır. Burada işte, e, bazı biliyorsunuz A P gibi, e, şebeke, e, farklılaşması olabilecek, e, türler bulunmaktadır. Bunun, e, ayarını, e, kendiniz belirlemeniz gerekiyor. E, bunu yaptıktan sonra şebeke sorunu da çözümlenmiş olacaktır ekrandaki aşamalardan sonra. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.